Evet sayın seyirciler. Audi iki bin on dokuz A altı bir milyon seksen bin sayın seyirciler. Audi A dört Allroad iki bin on üç yüz seksen dokuz bin lira. Hyundai i otuz iki bin on dokuz dört yüz kırk dört bin lira sayın seyirciler. Evet, e, Skoda Octavia iki bin on sekiz model üç yüz altmış dokuz bin lira. B M W iki bin on yedi model altı yüz on dokuz bin lira. Opel Astra iki bin on yedi model üç yüz kırk dokuz bin lira. Renault Clio iki bin yirmi model üç yüz dört yüz bin lira diyebiliriz. Volkswagen'in iki bin on iki model yüz seksen dokuz bin lira. Audi A dört iki bin on iki model üç yüz altmış dokuz bin lira. Kia iki bin yirmi bir yedi yüz bin lira. Renault Clio iki bin on dört iki yüz on beş bin lira. Hyundai i otuz iki bin on üç iki yüz yirmi beş bin lira. Ford Focus iki bin dokuz yüz elli bin lira. Ford Skoda Octavia iki bin on sekiz model dört yüz bin lira sayın seyirciler. Skoda Superb iki bin on altı dört yüz altmış dokuz bin lira. Volkswagen Passat iki bin on dokuz beş yüz seksen dokuz bin lira. Evet sayın seyirciler. Ford Mondeo iki bin on bir model iki yüz kırk bin lira. Kia Ceed iki bin yirmi dört yüz bin lira. Kia Ceed iki bin yirmi iki yedi yüz seksen dokuz bin lira. Renault Clio iki bin yirmi üç yüz seksen beş bin lira. Volkswagen Passat iki bin on altı dört yüz kırk bin lira. Opel Astra iki bin on altı üç yüz kırk bin lira. Kia Ceed iki bin yirmi bir beş yüz on beş bin lira. Opel Insignia iki bin on dört üç yüz otuz bin lira. Toyota Corolla iki bin on dokuz dört yüz elli bin lira. Fiat Tipo iki bin on dokuz dört yüz on beş bin lira. Kia Ceed iki bin yirmi dört yüz on bin lira. Citroen C beş iki bin on beş iki yüz seksen bin lira. Opel Insignia iki bin on sekiz yedi yüz bin lira. Skoda Octavia iki bin on sekiz dört yüz bin lira.
Skoda Fabia iki bin on dokuz üç yüz yetmiş bin lira. Skoda Fabia iki bin on altı iki yüz altmış beş bin lira. Renault Clio iki bin yirmi üç yüz doksan beş bin lira. Opel Astra iki bin yirmi dört sekiz yüz seksen bin lira. Ford Focus iki bin on dokuz altı yüz doksan bin lira. Ford Mondeo iki bin on yedi altı yüz elli bin lira. Volvo iki bin yirmi iki bir buçuk milyon. Volkswagen Golf iki bin yirmi bir yedi yüz otuz bin lira. B M W iki bin yirmi iki bir milyon yüz elli bin lira. Opel Zafira iki bin on iki iki yüz kırk bin lira. Dacia Lodgy iki bin on dokuz üç yüz doksan bin lira. Renault Grand Scenic iki yüz altmış beş bin lira. Kia Begna iki yüz kırk bin lira. Citroen C üç Picasso iki yüz beş bin lira. Opel Meriva yüz seksen bin lira iki bin on model. Dacia Dokker iki bin on sekiz üç yüz doksan bin lira. Citroen C dört iki bin on altı üç yüz altmış bin lira. Volkswagen Sharan iki bin yirmi sekiz yüz yirmi bin lira. Ford C-Max iki bin on yüz yetmiş bin lira. Renault Kangoo iki bin yirmi dört yüz elli bin lira. Toyota ProCity dört yüz doksan bin lira. Opel Combo iki bin yirmi beş yüz bin lira. Ford Tourneo iki bin on yedi dört yüz kırk bin lira. Citroen Berlingo dört yüz kırk bin lira iki bin on dokuz. Ford Tourneo Courier üç yüz on bin lira.
B M W iki bin on beş altı yüz seksen bin lira. Opel Meriva iki bin on beş üç yüz bin lira. Citroen Berlingo iki bin on altı iki yüz kırk bin lira. Hı? Evet, uçak kalkıyor sayın seyirciler. Peugeot üç bin sekiz iki yüz seksen bin lira. Seat Alhambra iki bin on yedi beş yüz altmış bin lira.